Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. İlk maçımıza başladık.
Onların kavun çarpmış
İlk maçımız şu an. Şu an bu ilk maçımızı.
Alper de vurmuş ona, sis lambasını kırmış.
Rakipleri biraz yeneriz gibi duruyor.
Çok kötü valla.
Alalım şu kutuyu.
Bir şey yok ama arabada Arabada bir şey yok.
Barley'i alırız.
Sis lambası kırılmış sadece.
Kırılmış falan bayağı panik yapmış.
Ben aradım, ne yaptınız var mı?
Aldık Barley'i.
Vurmuş ki kavuna vurmuş.
Güzel bir şekilde Barley'i aldık.
Kırılmış altta.
Hadi şu kutuyu da alalım.
Vurmuş sis lambasının oradan diyor. Şeye diyor, davlumbazın oraya dayanmış.
Hadi şu kutuyu da alalım.
Karşı şeritten geliyormuş.
Colt var. Colt'u biraz alamayız.
Karşı şeritten geliyormuş. Sis lambasını herhalde kırmış Alper'in. Durmuş bayağı bir bakmış falan değil mi herhalde?
O Colt'u aldık.
Ya da artık daha kamyondan falan.
Alamayız dedim, aldık. Şurada bir kutu kalmış. Kutuyu alalım.
Zıpladı herhalde.
Siz gene şey yapmayın da Gitsin bari biz
Alalım kutuyu.
Ya yok, önemli bir şey yok canım.
Kutuyu aldık.
Beklemeyin işte.
Şu Crow'u da aldık. Başka kim kaldı ki geriye ya? Aa, gene kalmış.
Bize daha o da söylemiş. Bize panik olmayın.
Kazandık ilk maçımızı. Tamam.
Bizde 11 miydi Fatih aradı?
İlk maçımızı kazandık.
Aradı.
Bir daha oynayalım.
Abi sorma dedi.
Acaba bu maçta neler olacak?
Şey yaptım da durdum dedi.
Başladık ikinci maçımıza.
Sis lambası kırılmış. Altta oluyor ya.
Ben de aradım.
Oha, kaç tane var traktan?
Konuştuktan sonra dedi Alper
Çok da çok var. Neyse biz kutularımızı alalım.
Doğru kardeşim.
Angela, git buradan.
Bir kazanın belki habercisi veya işte engellemiştir. Tabii.
Ben inanırım öyle şeylere.
Tabii ki yani.
Ben bu kutuyu alamam.
Düşünsene.
O yüzden kaçıyorum. Kaçtık.
Duyuyor muydun lan
Yok demedim ya, öyle demedim.
Yok uyumuyordur ya.
Öbür trakın yanına geldik.
Alper'in hiç sesi yok ya. Alper diyor.
Bu neymiş falan
Aldı bizi ya.
Alper böyle resmen sürüyor yani.
Abi hayır ya.
İnsan sevdiği bir yerden ayrılıyor.
Abi şimdi öbür maçımıza başladık. Öbür maçımıza başladık.
Bu akşam
Şimdi bu maçı alırız gibime geliyor.
O da gelebilir Bir şey yapalım desin.
Orada eş var.
Bayıra. Yani Avanos'a giderler. Ne Zaten öyle gelir geçer evlerine gelirler.
Eşi alır mıyız?
İki
Şöyle oluyor. Buraya her geldiklerinde annem bir İş bitiyor. Alper evden çıkamıyor.
Ha.
O zaman Yeliz de bir yere gidemiyor.
Aa, kaybettik ya. Gaz olmasaydı ben eşi alırdım ha.
Yok.
Ha.
Alırdım ben eşi o zaman. Neyse bir daha oynayalım, bir daha alalım.
Çok gidiyor ama köy çizgiler şey. Biz olunca sınırlar aşılıyor.
Bu sefer kazanalım.
Evet.
İşte hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım deniyor. O yüzden ben bazen
Rakipler güçlü biraz.
Sıkılmaz canım yani.
Birazını yeneriz, birazını yenemeyiz.
Sınırlar var Nevşehir'de gitmek. Gitsen o yani.
O şimdi
Benim mesela
Ayasofya çok güzeldi.
karşımızda Gray var.
İzmir'de 5 gün mesela ben izin kaldığım için veya babam kaldığı zaman babam ama gelmiyorlar.
Biraz zor oldu. Hiç de zor değilmiş aslında.
Mustafa
Neyse devam edelim.
15 gün evdeler.
Sormuyor.
Devam ediyoruz.
15 gün evdeler.
Tozlar çıkmaya başladı.
Evde ya.
Oturdum. Oğlum aldım.
Gidiyorum şimdi.
Aldım, gezdim falan.
Birileri yok. Hiç kimse nerede ya?
Öbürüne baktım zaten ne dedi.
Ya kısmeti gidelim evden çıkmıyor.
Başka Evet.
Ev onu toparlayayım, bunu toparlayayım.
Beraber gidelim diyor. Ben ne yapacağım? Ben her gittiğim yere, ben gittim mi yani? İkinci kere gittim.
Gitmek istemiyor Fatih.
Ben üçüncü gittim yani.
Gitmiyorum ben diyor. Siz gidin diyor.
Siz diyorum gidin, rahat rahat harcamanızı yapın. Yani ben şimdi gittim mesela gördüm,
Ailece diyor gidin.
Şunları alalım.
sevdim. Ne yapacağım ben gittim? Ben yani.
İkisini de aynı anda aldık.
Onu da istemiyorlar.
Çok güzel bir şekilde aldık yani.
Neymiş? Beraber gidelim. Ya kardeşim niye gidiyoruz beraber?
Bir de gittiği zaman
Beraber sağ eder mi?
Şimdi öbür maçımıza Cordelius'la girmek istiyorum.
Giderler.
abim öder.
Hı.
Gökmen gittiğimiz zaman o Gökmen öder. Hı.
Öbür maçımıza Cordelius'la girdik.
Yapıyorlar yani.
Abim de öder.
Çünkü sen üçüncü, beşinci kez gidiyorsun.
Gökmen de öder.
Başladık maçımıza.
Tabii yok yok. İlk defa da gitsek zaten bunların arasında
Rakipler biraz güçlü ha.
o o şeyleri.
Çok güçlü. Rakipler çok güçlü.
Evet.
Dikkatli olmalıyız.
Şeye de çıktınız mı?
Şimdi karşıma Edgar çıktı ya, çok kötü oldu.
Kayaşehir'e mi çıktınız? Kayaşehir'e gittiniz mi?
Kayaşehir'i aslında şöyle amacı Mustafa'yı ararken çıktı.
O benim üstüme atlarsa atladı. Ay!
Sanayi
Keşke Cordelius seçmeseydim.
Ha.
adamlar çok iyi yani güzel lezzetli pişiriyor.
Neyse Trunk'la devam edelim.
Nerede tam olarak?
Sanayinin içinde.
Trunk neredesin?
Tamam.
Burada. Bu arada Trunk'ın hiç kostümü yok.
Onu mesela.
Fark ettiniz mi siz de?
Babam var.
Tamam oynayalım.
Siz
Fatih ile Muhammed var.
Başladık oyunumuza.
Evet, daha önce de biz geliştik. Babam hastaneye
Başladık.
götürüyor. Mustafa götürüyor.
O zaten yarı oyuncu Trunk'tan oluşuyor.
Babamda bir daha Muhammed var.
Oyunumuza başladık.
Ha, onu bilmiyorum. Antakya'daydı.
Yine vardı şimdi yok.
İlk Trunk'ı aldık. Hadi şu kutuları da alalım.
Tabii Muhammed var.
Kutuları da aldık, kutularımızı.
O da herhalde oraya
Kutuları alalım hepsini.
arkadaş.
Kutular, kutular. Kutular, kutular, kutular.
Güzel güzel güzel.
Hadi alalım. Bunlar bizim çamurlarımız değil.
Biz burada
Ay ben buradan kaçmam lazım.
O daha mantıklı yani.
Herkes trak peşimden geliyor. Aa, öldüm ya. Adamın adını Draco yapmıştı bu arada. Hadi başlayalım oyunumuza.
Hala sanki motor.
Başladık.
Motora gittim
Başladık oyunumuza. Bu oyunumuza başladık. Tamam. Rakipler çok güçlü. Gerçekten rakipler çok güçlü. Hadi şu kutuları alalım. Max'i de alalım.
Otoparka yapmışlar. Kaldırımdan tut telefonun önüne park etti.
Max'i biraz zor alırız ha.
Yanlarına da ben de park ettim. Yani uğraşmıyorsun.
Abi Max'i zor alırız.
Ya çok keyif aldı ya. Zaten.
Max peşimizi bırakmıyor.
Karışmıyor. Geliyor zaten. Yani hakikaten para kazanmıyor diyor.
Öldük.
Yemeği şey
Öldük Max Truck'la. Bir daha oynayalım. Colt sağlığı yüksek savaşlara büyük hasar verir. Bu arada bize bir şey veriyor orada. Oo, kaze var. Dört tane de trak var kendimi de sayarsam. Hadi şu kutuları alalım.
Niye yapayım motoru?
Sen niye çıkardın çorapları?
Niye çorabını
Çorabını niye çıkardın?
Sen niye çıkardın?
Aşkım.
Tamam canım ya.
Çıkardın çorabını?
Alamadık adamı.
Yok oğlum.
He.
Hediye edilsin kapatalım artık.
Hadi. Aa, alamadık. Ultim gelseydi hemen kaçsaydım keşke ya.
Oturabilir miyim burada?
Hadi artık bu maçı yenelim lütfen.
Kalk.
Lütfen bu maçı yenelim. Olur. Değil mi ya?
Gel şey, tamam tamam bırakacağım seni amcacığım gel.
Kanka.
Sen çok yakından bakma.
Yuh. Kaç tane trak var? Yuh. Bunun kaç tane trak var? Neyse biz kutularımızı alalım buradan. Ya yine mi alamayacağız? O aldık tamam. İyi Leon'u aldık. Aa, ya Melody'yi nasıl alamadık ama ben ateş etmiştim ya. Alamadık. Neyse bir daha oynayalım. Oynayalım oynayalım. Oynayalım. Kutuları toplayalım. Hadi oynamaya başlayalım. Başladık. Karşımızda bir yıl var. Biraz dikkatli olalım.
Hadi. Poco'yu alırız abi. Abi Poco çok kolay ya. Poco çok basit. La alamayız mı? O aldık, tamam iyi. Kolay demiştim arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi Poco çok kolay. Shelly ve Poco çok kolay. Bir de Bull. Hadi El Primo'yu alalım. Aa, öldük. Tamam neyse ikinci olduk. Güzel. Güzel, ikinci olduk. Hadi bu maçı alalım diyorum. Ve maçıma başladım. Rakipler kolay mı diye bakacağım. Herkes neden trak alıyor ki? Anlamadım. Hadi şimdi oyuna başladık. Karşımıza Stu geldi. Şimdi işler gelişti ya. Korktum Stu'dan. Ama alabiliriz de yani. Bilmiyorum. Ama ben ona bulaşmayacağım. Şu traklar kendini dövsün bir. Onlar kendilerini... Ben şu traka gideyim ya en iyisi. En iyisi şu traklara gideyim. Bu göz ne bendeki? Anam iki vuruşta öldüm. Nasıl oldu iki vuruşta öldüm ben? Neyse bugünlük yeter arkadaşlar. Hadi bay bay.